yirmi dört Doğa programından herkese merhaba. Her hafta olduğu gibi bu haftada sahip olduğumuz en değerli hazinemiz olan çevremizi tüm kaynakları korunarak gelecek nesillere nasıl aktarabileceğimizi, daha yeşil, daha temiz, daha sağlıklı, daha sürdürülebilir bir çevre için nelerin yapılması gerektiğini uzman konuklarla tüm detaylarıyla konuşacağız. Yani çevremize daha önce hiç bakmadığımız bir açıdan, daha önce hiç bakmadığımız bir gözle hep beraber bakacağız. İnsanoğlunun doğayla ilişkisi evrenin varoluşuyla başlıyor. Teknolojinin desteğini alarak güçlenen insan doğayı sınırsızca kullanıyor ve her geçen gün daha fazla sömürüyor. Havanın, suyun, toprağın kirlenmesi, doğal bitki örtüsüyle hayvan türlerinin ve kültürel çevrenin hızla yok olması, insan sağlığını tehdit eden gürültü şiddetinin artması önemli çevre sorunları olarak karşımıza çıkıyor. Toplumsal yaşam karmaşıklaştıkça sayıları ve türleri artan çevre sorunlarıyla karşı karşıya kalıyoruz. Bu sorunlarla nasıl baş edeceğimizin anahtarıysa çevre eğitimi ve çevre bilincinde gizli. İşte bu yüzden yirmi dört Doğa programında bu hafta yediden yetmişe hepimiz için çok önemli olan çevre eğitimi ve çevre bilincini ele alıyoruz. Nüfus, sanayileşme, kentleşme ve turizm gibi etkenlerin plansız, kontrolsüz gelişiminin istenmeyen sonuçlarının başında çevre sorunları geliyor. Ekolojik problemlerle baş edebilmek ve sorunları minimize edebilmek adına ilk şart toplumun çevre bilincine sahip olması. Biz çevre eğitimi konusunda e, ne durumdayız sizce?
E, istatistikler iyi durumda olduğumuzu gösteriyor ama e, yaşadıklarımız e, olmadığımızı gösteriyor.
Nasıl olmalı hocam çevre eğitimi?
E, eğitimin nasıl olduğunun tartışılması lazım öncelikle. E, benim e, kendi mesleki tecrübelerimde gördüğüm kadarıyla biz eğitimi e, sözel e, kısımdan anlıyoruz. Sadece söylediğimizi karşı tarafın öğreneceğinizi düşün, öğreneceğini düşünüyoruz. Oysa eğitim öyle değil. Eğitim bir kere e, öncelikle sevmekle başlar. Yani bunu o, motivasyonla başlar. Siz bir şeyi öğrenmeye motivesinizdir. Demek ki öncelikle biz e, Eğiteceğimiz kitlenin motive olmasını sağlamamız lazım. Oraya yönelmesini sağlamamız lazım. Bu motivasyon tamamen içgüdüsel alanımızdan geçer. Onun ihtiyaçlarını karşılıyor olmamız lazım. Yani ihtiyaçları karşılayan, karşılanan bir alana doğru yönelir bir çocuk. Ben bunu şöyle özetliyorum. Çocuğa emin zemin verip, huzur verip ve sözlerden, yaptırımlardan uzak görmesini sağlayarak, en çok da bizi görmesini sağlayarak, bizim doğru, düzgün davranışlarımızı görmesini sağlayarak eğitebiliriz. Eğitim böyle olmalı.
Çevre eğitimi sadece çocuk yaşta mı verilebiliyor?
Ee, her şeyin başı ve bütün beynimizdeki altyapıların başı doğumdan itibaren, hatta anne karnından itibaren atılır. Ama tabii ki anne karnına da müdahalemiz söz konusu. Çevremiz ne kadar kirliyse, toprağımız, suyumuz, e, yediğimiz, içtiğimiz, e, ne kadar e, havamız ne kadar kirliyse daha anne karnından etkileneceği çok açık. Ama yani bu bilinç oradan başlamalı ve çocuk daha oradan etkilenmeye başlar. Daha sonra çocuk sıfır üç yaşta e, annesini taklit eder. Birebir annesini, hatta annesi odur. Annesini kendisi zanneder. Daha sonra dört altı yaşta ailesini taklit eder. Burada baba da devreye girer, kardeşleri de devreye girer. altı on bir yaşta çocuk arkadaşlarını, yaşıtlarını e, taklit etmeye başlar. Onların arasında yaşam mücadelesi verir. Burada okullar devreye girer. E, tabii ki anaokullarında sayarsak burada dört altı yaşta yine okullar da devreye girer demekte yarar vardır. on bir yaştan sonra da çocuk zaten kendini bulmaya başlar. Onun için ilk on bir yaşta biz çevre bilincini verirsek veririz. Daha sonra sözel kalır.
Çevre eğitimi verilirken uygulanması gereken bir takım yöntemler var mıdır?
Bazı yöntemler var. Ben e, çevreyle ilgili sivil toplum örgütlerinin, bu şekilde amatörce yaklaşan grupların e, çalışmalarını çok takdirle karşılıyorum ama burada bakınız tüm kitlelere yayılamadıklarını da tespit etmek zorundayız. Neden? Çünkü bir motivasyon eksikliği var sanki. Ya da doğuştan başlamamış, yani daha anne kucağından başlamamış bir yaklaşım eksikliği var. Ben demiyorum ki onlar kendilerini tanıtmakla yetersizler. Fakat insanlar neyi görürler? Motive olduklarını. Yani gözlerine çarpıyor ve arıyor olmaları da lazım aynı zamanda. Motivasyondan söz ettiğimizde acaba bunu pratik yaşantımıza nasıl ekleyebiliriz diye düşünürsek, ben çocuklara şöyle ödevler veriyorum. Mesela bu yaz bisikletimizin bir parçasının resmini çekelim. Ama bisiklet olduğu anlaşılmasın. Ona bisikletinin detaylarını fark ettirmek. Bu onu çok heyecanlandırıyor. Ya da e, duvarda bazen bakarsınız böyle metruk yerlerde ya da bir duvardan küçücük bir yeşillik çıkmıştır. Onların taştan çıkmış bir yeşilliğin fotoğrafını çekin.
Ya da yerdeki karıncaları çekin gibi. Bunlar çocukları çok motive ediyor.
Zamanla yitirilen güzelliklerden yoksun kalınca kaynakların sonsuz olmadığı bilinci geç de olsa uyanmış oluyor. Gelecek kaygısı önlem almaya, hataları tekrarlamamaya sevk edince çevre bilinci kurumsallaşıyor, yaygınlaşıyor. Kurumsal anlamda da önem kazanan çevre bilinci sebebiyle öğrencilere hem sözlü hem de uygulamalı çevre eğitimi veriliyor. Ailede olan eğitim rol model şekliyle oluyorsa öncelikle kendimizi mi eğitmeliyiz bu konuyla ilgili?
Kesinlikle öyle. Tamamen rol model şeklinde olur. Ee, ben hatırlıyorum çocukluğumda e, e, Tekirdağ'da büyüdüm ve annelerimiz evimizi süpürdükten sonra sokağımızı da süpürürlerdi. Yani biz hiçbirimiz, hiçbir çocuk sokağa çöp atamazdık. Yani sokak bilinci. Biz rol model olduğumuzu da bazen sınırlı düşünüyoruz. Burada da ben yine motivasyon eksikliği düşünüyorum. Yani ben sadece çocuğuma model olmak e, çabası gösteriyorum ama ben başka bir yerde yanımda çocuğum yokken sokağa çöp attığımda başka çocukların beni gördüğünü düşünmüyorum.
Çevre eğitimi verilirken eğlence ve e, aktivitelerin, organizasyonların çocuğun e, öğrenmesini kolaylaştırması konusunda bir yardımı oluyor mu?
İsterseniz ben size çocuk resimlerinden onların çevreye nasıl baktıklarını gösterebilir miyim? Elimizde sizin için hazırladığım küçük bir demet var. Şöyle çocuklar çiziyorlar. Ee, bakın burada hayallerini çizmiş. Ee, arkadaşı, e, bisikleti, e, kaykayı, burada da futbol sahası. Ve kendisi de farkında. Bunları düşünüyorum, arzu ediyorum diyor. Devam edelim. Bakın hayaller devam ediyor. Gökkuşağında salıncağı. Ee, annesi babası, belki de ilk aşk, arkadaşlık. Ee, bakınız ayakkabıların farkında. Kendisi, giyimi, kuşamı, detaylar, kolyeler. Ee, bakın ailece yedikleri yemek. Açıkçası bunlar çocuğun beynindekiler. Bunlar sözel değil. Bugüne kadar kaydettirdiklerimiz ve nasıl kaydettiğini görüyorsunuz. Bu gösterdiklerim yedi ve on yaş arası çocukların resimleri. Çünkü hiçbirinde perspektif yoktu dikkat ederseniz. yedi on bir yaş arasında. Bu kayıtlar ne zaman başladı? Doğduğu andan itibaren başladı. Şu an onları reprezente edip bize sunabiliyor. Aktivitelerin çoğunluğuna dikkat ettiniz mi, çokluğuna? İşte bu motivasyon. Yani eğitmekte mutlaka çocuğun motivasyonunu, yaşına uygun motivasyonunu bulmak zorundayız. Bulmadığımız takdirde eğitim sadece sözde kalır. İşte o nedenle istatistiklerde biz çevreye duyarlı olarak çıkarız yüzde doksan beş ama e, uygulamaya baktığımızda görürüz yüzde on beş. O nedenle sanki bu eğitim beynin hücrelerinde oluyor, sadece lisanda olmaması gerekiyor.
Cezalandırmak davranış bilimde e, bir davranışın sayısını azaltan bir şeydir. E, yani bakınız rövanşı yatırdığınızda, vursanız da, azarlasanız da, bu gibi onu aşağılasanız da, bu gibi yöntemlerle rövanşla beraber o davranışı tekrarlatmış oluyorsunuz. O zaman davranış bilime göre o yaptığınız şeyler, sizin ceza diye yaptıklarınız o davranışın ödülü olmuş oluyor. Davranışın e, gerçek cezası, yani davranışın görülme sıklığını azaltması, bir, verdiğiniz kuralı takip ediyor olmanız, e, ikincisi çok fazla kural koymuyor ve yerli yerinde kural, öyle keyfinize göre kural koymuyor olmanız e, ve bu kuralları biliyor olmanız, yani hakların elinden alınması gibi, yani cezalar böyle olmalı ya da bir davranışa yanıtsız kalmak gibi, e, yani cezanın da e, karşı tarafta rövanş duygusunu ayağa kaldırıp da o davranışı tekrarlatacak bir şey olmaması gerekiyor. Bunlar tabii ki birazcık teknik te- terimler oldu, teknik cümleler, kelimeler oldu ama e, ben şunu söylüyorum annelere: eğer siz çocuğunuzun bir davranışı karşısında bir şey yaptınız, o davranış tekrarlıyorsa lütfen o yaptığınız davranışı tekrarlamayın. Yeni bir şey bulun. Ne bileyim, yan yatın, yere yatın, havaya kalkın, başka bir şey yapın ama aynısını yapmaya devam etmeyin. Demek ki bu o davranışın ödülü oluyor, cezası değil.
Sadece aile eğitimi almadan okulda çevre eğitimi almış insanlarla ailede çevre eğitimi almış ve üstüne bir de okulda çevre bilinci sağlamış çocuk arasında nasıl farklar olur?
E, kesinlikle fark olur. E, tabii ki ilki daha sağlıklı bir şeydir. Ta başından beri alıyorsunuz. Çünkü beyinde çok yapı e, o yaşlarda altyapıları, temelleri, su basmazları atılmış oluyor. Yani tabii ki aile kucağında başlamış olması, okulla devam etmiş olması. Daha sonra zaten on bir on sekiz yaştan sonra birey kendisi yönelir. E, bu sevgiyle büyümüşse e, kendisi yönelir. Ben bize gelen çocuklara kiraz ağacındaki o yapışkan şeyleri gördünüz mü? Onları elletiyorum, çiçekleri sevdiriyorum. Bahçemizde bir sürü ağaç var, muşmulamız dahi var. Onlara dokunduruyorum. Pencereden onları topluyoruz. Yani bu sevgiyle büyümüş bir çocuk daha sonra zaten okumaya yöneliyor bunları.
Çevre bilincine ev hayvanlarının katkısı nedir?
Çevre dediğimiz zaman toprağımız, havamız, suyumuz, bunlardan elde ettiğimiz enerjilerimiz, bu enerjilerde kaybettiklerimiz, Ee, onların atıklarıyla olan kirlilikler, bunlardır bilinç. Ama böyle oturup öğreterek ve anlatarak değildir bu. Bir şekilde deneylerle onlara göstererek, bu da deney kapsamında da değil. Hani oynarken, hani bir rüzgar gülünün dönüşünden bahsederek, e, hani işte bu tişörtü sana kim aldı baban, nasıl para kazandı, nereden geldi, nasıl oldu, bunları ona, ona Aktararak, anlatarak demiyorum, bir şekilde oyunlarla. Ee, yine buraya gelen çocuklarda ben her zaman bunu, bunu yapıyorum. Yani bir oyuncu ona kazandırtıyorum ama kazanmadan önce kazanmanın ne olduğunu düşündürtüyorum. Ee, işte bu kazanırken kayıplar, yorulmalar e, vesaire, bunlar hepsi çevremiz.
Çocuklar artık anaokulu eğitiminden itibaren çevreyi tanıyor, doğaya nelerin daha zararlı olduğunu biliyorlar. Hatta her yaşta öğrenci tüm çalışmalarında çevreye duyarlı malzemeleri tercih ediyor, daha sağlıklı gıdaları tüketiyor, canlıları daha yakından tanıyorlar. Üstelik tüm bunları yaparken güzel vakit geçirip eğleniyorlar. Şu anda özel bir eğitim kurumunun düzenlediği geleneksel ekoloji fuarındayız. Burada öğrenciler hem doğayı, çevreyi korumayı ve sevmeyi öğreniyorlar, hem de aynı zamanda eğleniyorlar. Şu anda yanımızda ekoloji bölüm başkanımız var ve öğrencilerin bu aktivitesinin amacını ve bu aktivitenin onlara neler kazandırdığını soracağız şimdi kendisine. Hocam, bu aktivite öğrencilere neler kazandırıyor?
Biz bu organizasyonu Tarım, Gıda Tarım, Hayvancılık Bakanlığı ile birlikte başlattık. Onların zaten yürürlükte olduğu güvenli gıda eylem planları kapsamında dört bin beş yüz öğrencimizle bugün burada bir rekor denememiz olacak. Bu rekor denemesinde zaten eğitim istasyonları kuruldu. Çocuklar alışveriş yaparken nelere dikkat etmeleri gerekiyor? Etiket üzerinde hangi unsurlara dikkat etmeleri gerekiyor? Bunlar üzerinde eğitimler zaten bir senedir verilmeye başlandı. Buradaki rekor denemesini yaptıktan sonra çocuklarımız kendi çevrelerine aynı bilgileri e, yansıtacak. Böylece hani güvenli gıda zincirinin bir parçası olacağız biz de.
Öğrencilerin bu yaşta çevre ve ekoloji eğitimi alması onların hayatında neyi değiştiriyor?
E, tabii ki de çok önemli. Bir kere doğa içerisinde kendi özgüvenlerine e, kavuşuyorlar. E, bitkilerle, hayvanlar, diğer canlılarla, e, doğadaki diğer varlıklarla bir iç, yani birlikte olmaları onların e, tamamen e, geleceğe karşı bakış açısını da değiştiriyor. Onun için biz zaten e, dokuz senedir kurumumuzda bu eğitimi veriyoruz.
Ve gelecek senelerde de daha genişleterek, daha kapsamlı bir şekilde e, vermeye devam edeceğiz. Ama öğrenciler üzerinde kesinlikle e, özgüven anlamında ya da geleceğe bakış anlamında çok e, önemli bir unsur olduğunu düşünüyorum bu ekoloji eğitiminin.
Peki hocam, bu eğitim sadece okulda mı verilmeli yoksa ailenin de bu eğitime size yardımcı olmak adına da bir katkı sağlaması gerekiyor mu? Bu konuda düşünceleriniz neler?
Şimdi eğitim zaten biliyorsunuz ki sadece okulda başlayan bir şey değil. İlk önce e, evimizde, ailemizde, annemizde, babamızda gördüklerimizi hayatımıza yansıtıyoruz. Onların eğitimlerini e, devam ettiriyoruz. Sonrasında okulda bazı akademik yönden de, e, işte sosyal yönden de bazı şeyler öğreniliyor. E, bu eğitimin kesinlikle, yani doğa eğitiminin de kesinlikle okulda kalmaması gerektiğini ve aileden e, bir şeylerin gelip burada sürdürülebilir bir nitelik kazanması gerektiğini düşünüyorum ben.
Ailesinde bu eğitimi almış ve almamış öğrenciler arasındaki fark belirgin mi?
Kesinlikle belirgin. Ee, evinde hayvan besleyen öğrencimizle e, bas beslemeyen öğrencimiz çok farklı. Ya da alışverişe gittiğinde o etiketin üzerindeki üretim tarihi, son kullanma tarihine bakması gerektiğini, yani ailede bakan, e, bakmayı bilen öğrenciyle okulda öğrenen, tabii ki de hepsi belli bir seviyeye geliyor. Belli bir yaşta, belli eğitim aldıktan sonra belli bir seviyeye geliyorlar ama kesinlikle ailede başlayan eğitim e, her zaman için daha sürdürülebilir oluyor.
Oynayarak, eğlenerek çevre sevgisi daha mı iyi aşılanıyor?
Tabii ki de insan dokundukça, biz de öyle hani e, ebeveynler olarak da hani neye dokunuyorsak, neyle direkt irtibata geçiyorsak öğrenim hayatımızda daha e, net olarak bunları ifade edebiliyoruz. Onun için hani dört duvar zaten bizim sistemimizde de yok. Hani dört duvar arasında bir eğitim sistemini zaten benimsemiyoruz. Doğa konseptli eğitim sistemimiz dediğimiz bir e, sistemimiz var ilk, ilk, ilk öğretim, e, ilkokullarda. Ee, bunun tamamen işte çocuklar saymayı öğreniyorsa etraftaki taşları sayarak işte ikişer ikişer, üçer üçer saymalı. Ya da doğadaki e, işte şekilleri öğrenerek geometriyi öğrenmeli. E, işte reçel yaparak karışımları öğrenmeli. Hep bu şekilde çocukları e, adapte etmeye çalışıyor dersi. Çünkü çocuk yaptığını, yaşadığını ancak hayatına bir edinim olarak katabiliyor. Onun için e, bu sistemin e, daha da yaygınlaşacağına inanıyoruz zaten ileriki etaplarda.
Teknolojiyle modernleşen şehir hayatında doğadan uzaklaşan çocuklar işte burada bu görmüş olduğunuz bahçelerde bizzat kendileri gelerek enginar, çilek, domates ekiyor, zeytin ağacı yetiştiriyorlar, doğayı, çevreyi sevmeyi ve korumayı yerinde öğreniyorlar.
Öğrencilere sanayi ve teknoloji gibi konularda geleceğe dönük çalışmalar öğretilirken, doğayı sevmeyi, çevremizi korumayı ve doğal ürünlerle beslenmeyi aşılarken eski alışkanlıklardan yararlanılıyor. Erişte, reçel, tarhana, yoğurt, turşu gibi pek çok yiyeceğin evlerde hazırlandığı döneme yetişemeyen genç nesil için bu eğitim artık okullarda veriliyor. Kendi yetiştirdikleri her türlü yiyeceği ya tüketiyor ya da satıyorlar.
Bazen böyle yiyecek yediklerinde yerlere atıyorlar. E, onları topluyorum. Yani daha demin mesela bir sürü yiyecek vardı. Bizim sınıftaki bazı bilmeyen arkadaşlar yerlere atmıştı. Onları topladım, çöpe attım ki çevremiz pislenmesin diye.
Ağaç dikiyorum. Yemek e, şey artıkları mesela şey plastik diyelim. Onu geri dönüşüm kutularına atıyoruz.
Geri dönüşüm yapıyorum.
Mesela?
Mesela e, evde böyle kutular yaptım. Onların içine hep geri dönüşüm şeylerini, malzemelerini koyuyorum. Plastik, kağıt, metal. E, kardeşimle de e, bunları hep ayrıştırıyoruz. Sonra e, apartmanımıza geri dönüşüm kutusu sipariş ettik. E, dışarıda e, çöpleri dışarı atanları uyarıyorum.
Çevreyi kurtarmak için T S, e, apartmanıma yazılar astım. Apartmanımdaki kişilere şöyle dedim. E, geri dönüşüm kutularımıza geri dönüşümleri atmalıyız yazdım. E, apartmanımızın belirli yerlerine geri dönüşüm kutuları koydum. E, ve sonra e, bunun yapma amacımızın şu olduğunu, dünyadaki insanların sağlıksız beslenmemesini, böyle çok kilo almamasını öğrenmeye çalıştık. Böyle güvenilsiz, kötü gıdalar yememeliyiz. Etrafımız, apartmanımız çok güzel bir yere dönüştü. Böyle hiçbir çöp, güvenilir gıda, bütün yemeklerimizi yiyoruz.
Ağaç yaşken eğiliyor. Her konuda olduğu gibi çevre eğitimi de küçük yaşta başlıyor. Hem ailede hem de okulda çevre bilinci aşılanmış gençlerin mesajlarıysa umut vaat ediyor.
Bir yemek yediğimizde onun çöpünü yerlere değil de çöplere atmalıyız. Çöp kutuları daha fazla olmalı ortalıkta, çevremizde. Yani böylece e, herkes çevrenin önemini anlayıp yerdeki çöpleri toplayıp çöp kutusuna atabilir.
Biz çevreyi korumazsak kendi sonumuzu getiririz.
Çevreyi korumazsak e, dünyanın sonunu kendimiz getiririz. Kendimizi ele vermiş oluruz.
Aile ve eğitim kurumlarından sonra çevre bilincinin artmasındaki en büyük sorumluluklardan biri de sivil toplum kuruluşlarına düşüyor.
Türkiye'de sivil toplum örgütleri çok zayıftır. Gerek nicelik açısından az e, zayıftır, gerek nitelik açısından zayıftır. Bir kere sayıları çok azdır. Avrupa ülkeleriyle kıyaslanamayız bu konuyu. Mesela Almanya'da iki buçuk milyon, e, Hollanda'da bir milyon, Amerika'da bir buçuk milyon sivil toplum örgütü olduğu halde Türkiye'de vakıf ve derneklerin toplamı yüz on beş bin civarındadır. Ve bunların büyük bölümü cami derneği, spor kulüpleri, hemşeri derneklerinden ibarettir. Türkiye'de gerçek anlamda sivil toplum örgütleri yok denecek kadar azdır. Ve olanlar da gerek finansman açısından gerek kadro açısından çok zayıftır. Sivil toplum örgütlerini güçlendirebilmesi için devletin sivil toplum örgütlerine destek vermesi, onları finans olarak desteklenmesi gerekir. Ve toplum bilinçlenerek sivil toplum örgütlerine üye olarak katılmaları gerekir. Güçlü sivil toplum örgütü olmayan e, ülkelerde demokrasinin de biz varlığından söz edemeyiz. E, sivil toplum örgütü olarak genellikle çevre alanında sivil toplum örgütleri bireysel gayretlerin ötesine geçmiyor ve sayıları e, onu geçmeyecek şekilde ben sivil toplum örgütü olduğunu inanıyorum. E, belki sayı olarak çoktur ancak aktif olarak e, bizzat işin içinde olan sivil toplum örgütü tahmin ediyorum e, on civarındadır. Çevre bilincini geliştirmek için eğitim her kesimin görevi, kamunun görevi, e, sivil toplum örgütlerinin görevi, otokontrol sistemiyle bireylerin görevi ve e, ciddi şekilde basınımızın görevi. Yani yerel, yerel görsel ve yazılı basınımızın da e, görevleri arasında. Şimdi e, tabii ki e, çevre bilincinin yerleşmediği toplumlarda çevreyi korumak, kollamak mümkün değildir. Herkesin sağlıklı bir çevrede yaşama hakkının yanında herkesin çevreyi koruma, kollama görevi vardır. Bu anayasamızın elli altıncı maddesinin gereği. E, biz bu maddenin gereğini yerine getirebilmek için mutlaka çevre eğitimine ve çevre e, önem vermeliyiz ve çevre bilincini geliştirmeliyiz. Ve bilinçli bireye ve bilinçli topluma ancak bu şekilde ulaşabiliriz. Türkiye'de sivil toplum kuruluşlarının e, çevre eğitimi ve çevre bilincinin oluşturulması konusunda hedeflerine ulaştıklarını söyleyemeyiz. E, ancak bir gayret içindeler. E, fakat bu gayret içinde e, güçlerinin olduğunu fazla sanmıyorum. Biz Tüketici ve Çevre Eğitim Vakfı olarak e, TÜKÇEV Akademi'yi kurduk. Ve TÜKÇEV Akademi e, eğitim ağırlıklı bir kuruluş. Ve ilk projemiz olarak da Türkiye'nin çeşitli üniversitelerinden topladığımız gençleri Ankara'da çevre konusunda eğittik ve onları İllere gönderdik, üniversitelerine gönderdik ve üniversitelerde çevre kulüplerini oluşturacaklar ve gittikleri illerde çevrenin liderleri olacaklar ve böylece çevre eğitim bilinci, eğitimine ve çevre bilincine katkıda bulunacaklar. Gerek kamudaki teşkilatlanma, gerek sivil toplum örgütleri çevre eğitimi ve toplumda çevre bilincinin artırılması konusunda gayretler sarf ediyorlar. Ancak gelişmiş ülkelerle kendimizi kıyaslarsak, özellikle Avrupa Birliği ülkeleriyle kendimizi kıyasladığımız zaman tabii çevre eğitiminde ve çevrenin bilinç düzeyinde alacağımız çok mesafenin olduğunu görebiliriz. Yani henüz belki de emekleme dönemindeyiz. Mevzuat olarak Avrupa Birliği uyum yasaları çerçevesinde mevzuatımızı geliştirdik. Ancak uygulama safhasında çok ciddi sorunlarımızın olduğunu söyleyebilirim. Çevre bilincini geliştirmek için toplumun tüm kesimlerinin sorumluluğu vardır. Özellikle Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın önderliğinde tüm kamu kurumları entegre bir şekilde, koordineli bir şekilde çevre eğitimine ağırlık vermeli, önem vermeli ve bu meseleyi kendi birimlerinde ciddi bir sorun halinde görmelidirler. Üniversitelerimiz keza çevre birimlerini oluşturmalıdır. Tüm kamu kurumlarında çevre birimleri, bilim, birimleri oluşturmalı. Özel sektör e, fabrikalarda e, çevreyle ilgili birimler oluşturmalı. Sivil toplum örgütleri çevreyle ilgili e, projeler, eğitim faaliyetleri e, yapmalı ve aynı zamanda okullarımıza gerek gör, e, yaygın eğitimde, gerek örgün eğitimde çevre ders olarak okutulmalıdır.
yirmi dört Doğa her hafta daha temiz, daha yeşil, daha sürdürülebilir, daha sağlıklı bir çevre için yirmi dört ekranlarında olmaya devam edecek. Sizlere sahip olduğumuz en değerli hazinenin çevremiz olduğunu hatırlatmayı sürdürecek. Haftaya yeniden görüşmek dileğiyle. yirmi dörtten ayrılmayın, çevreyle ve doğayla barışık kalın. Hoşça kalın.